Besni Belediyesi'nin içme suyu pompaladığı su gözünün hijyenik olmadığı iddialarına suyumuz temiz diyerek tepki gösteren Başkan Eyüp Mehmet Emre'ye analiz şoku. Suda virüs çıktı. Adıyaman'ın Besni ilçesinde yürekleri ağızlara getiren virüs iddiası gerçek çıktı. Yapılan analizler sonucu Besni Belediye Başkanı Eyüp Mehmet Emre'nin suyumuz temiz dediği içme suyu temini sağlanan su gözünde virüs olduğu tespit edildi. Adıyaman ve Besni'de geçtiğimiz hafta içerisinde yaşanan ve halen devam eden salgın dolayısıyla İl Sağlık Müdürlüğü ekipleri sahaya inerek inceleme yaptı. Ekipler çalışmalar kapsamında Besni'de ilçe içme suyun temini sağlanan su gözünde numune örnekleri aldı. İçme suyu pompalanan su gözü pompa istasyonu ise olası bir duruma karşı belediye ekiplerince telle çevrilerek girişe kapatıldı. Suyun pompalandığını bölgeyi mesire alanı olarak adlandırılan vatandaşların sahaya girişi önlenirken Besni Belediye Başkanı Eyüp Mehmet Emre'nin analiz sonuçlarını beklemeden tüm iddialara karşı suyumuz temiz açıklaması yaparak savunma yapmaya çalıştı. Ancak Başkan Emre gelen analiz raporları ile şok yaşadı. Boruların paslı olduğu iddia edilen su gözü pompa istasyonunda alınan numune örneklerinde virüs rastlandığı öğrenildi. Analiz sonucu durumunu önemli anlamak ve önem almak yerin savunma amaçlı bilimsel rapor olmadan suyumuz temiz açıklaması yapan Başkan Emre'ye tepki yağdı. Yaşananlara tepki gösteren vatandaşlar madem hijyenik değildi bugüne kadar neden önlem alınmadı? Salgında 3-4 bin kişi rahatsızlandı ve hastanelere başvurdu. Sorunun kaynağı burası ise insan hayatı bu kadar ucuz mu diye duruma isyan ettiler.